Neden özgüven önemlidir? Özgüven yalnızca kişisel başarıyla değil, aynı zamanda mutluluğun ve psikolojik sağlığın temel taşlarından biridir. İşte özgüvenin hayatımıza katkıları. bir. Karar verme gücünü artırır. Özgüvenli insanlar kendi fikirlerine güvenerek daha hızlı ve doğru kararlar verebilir. İçinde tereddüt yoktur çünkü kendi yargılarına güveniyorlardır. iki. İlişkileri güçlendirir. Kendine güvenen kişiler hem kendilerine hem de başkalarına saygı duyarak sağlıklı ilişkiler kurarlar. Sınırlarını belirlemeyi ve saygılı iletişim kurmayı bilirler. üç. Stresle başa çıkma yeteneğini geliştirir. Yaşanan zorluklarda özgüvenli bireyler ben başaramayacağım yerine bu deneyimi öğrenerek geçeceğim derler. Bu düşünce yapısı stresle başa çıkmayı kolaylaştırır. dört. Motivasyonu korur. Özgüvenli insanlar küçük başarılar elde ettikçe motivasyonlarını korurlar. Hedeflerine ulaşmak için sabırla çalışırlar. beş. Risk alma cesaretini artırır.